Gel diyorum da gelmiyorsun. İzle diyorum, izlemiyorsun. Biz sizi seviyoruz. Kurban olduğum yürüyorum. CT Haber'i izlemiyorsun. Bizi hiç de dinlemiyorsun. Sonra da uydu istiyorsun. Kurban olduğum ölüyorsun. Nevşehir'i geziyorsun. Kapadokya'yı biliyorsun. CT Plaza'ya gelmiyorsun. Kurban olduğum ölüyorsun. Ölüyorsun. Ekranlar açıldı mı ses gelir her yerden. CT Haber TV ile düşer gündem erkenden. Doğrular peşinde koşar, gözler yolda beklerken. Halkın sesi yankılanır, umutlar mı her yerde. Hey hey, CT Haber TV, hızlı akar haberler, gerçeküstü hayaller. Hey hey, CT Haber TV, Nevşehir'in her yerine doğruları söylerler. Hey hey, CT Haber TV, taklitleri önemsemez ve yola devam ederler. Her saat yenilik var, her manşet bir haber. Telefonlar çalar durmaz, her yerde gezer. İzleriz dört bir yanda, ekran başında bekler. Halkın gözü kulağı CT TV'dedir gözler. Dünya döner hızlanır, haberlerdir yan yana. CT TV yakalar her anı zamansızca. Gündem akar sel gibi, halkın diliyle burada. Her evde bir ışık yanar, CT TV ile parlar. Akıyor manşetler, köyden şehre dolanır. Dost meclisinde konuşur doğru her kelam. Yüreklerde bir umut, caddelerde yankılanır. CT Haber duyurur tüm herkeslere selam. Hey hey, CT Haber TV, hızlı akar haberler, gerçeküstü hayaller. Hey hey, CT Haber TV, Nevşehir'in her yerine doğruları söylerler. Hey hey, CT Haber TV, taklitleri önemsemez ve yola devam ederler.
Hey hey, CT Haber TV. Hızlı akar haberler, gerçeküstü hayaller. Hey hey, CT Haber TV. Nevşehir'in her yerine doğruları söylerler. Damla Pastanesi Söz Sizde programını sunar.
Merhaba sevgili CT Haber TV izleyicileri. Bugün Nevşehir merkezdeyiz. Çarşıda dolaşacağız ve sizlere tek bir soru soracağız. Mutlu musunuz? Gelin beraber konuşalım. Mutlu musunuz?
Ramazan'da mutluyuz.
Sizin için mutluluk ne demektir?
Huzursuz olan kişi demek. Mutsuz.
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk iyi hal demek.
Mutlu olduğunuzu düşünüyor musunuz? Çok mutlu olduğunuzu.
Düşünüyorum.
Teşekkür, mutluyum.
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk yani iyi hissim olsun. Kimse de bana uzuntu yapmasın, yani beni üzülmesin. Mutlu öyle.
Şu an mutlusunuz.
Evet. Neden olmuyor?
Teşekkür ederim. Siz mutlu musunuz?
Ne yazık aşk konuşuyor.
Kimi?
می‌تونی میگه که شادی الان.
Çok, evet, çok çok valla mutluyum. <laughs> Çok.
Neden bu kadar mutlusunuz?
Tercüme کن.
برای چی انقدر شادی؟
Çünkü salimim var. Çünkü Allah var, Tanrı var. Çünkü hepsi insanlar Türk, çok iyi insanlar.
İyidiler.
Çok iyi insanlar.
Evet, gerçekten, gerçekten.
İnsanlar Türk, hepsi çok kibar, çok nazik, çok nazik adamlar, çok nazik insanlar.
Kibar, çok kibar, muhabbetli, insan, insan. Belki bizim şansımızdan iyileri geldi bize.
Hepsi iyi.
Evet, çok mutluyum.
Şükür.
Mutluluk nedir sizin için?
Valla şimdi bilmiyorum ne olduğunu da bilmiyorum. Oruçlu kafayla bilemiyorum ne olduğunu.
Mutlu musunuz?
Biraz işimiz var. Ne mutlu olacağım şu şeyde. Mutlu falan değiliz yani.
Allah'a çok şükür.
Mutluluk nedir sizin için?
Huzurlu olmak.
Huzurlu musunuz?
Huzurluyum.
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk yani hayatımızda bir sorun yok. Her şey yolunda. Yani ne diyeyim bilmiyorum. İşimiz var, evimiz var, ailemiz var. Bir sorunumuz yok. Allah'a şükür mutluyuz yani.
Ağzımda yeni diş var, konuşamıyorum.
Mutlu musunuz?
Değiliz. Mutlu muyum? Normalim.
Neden?
Nasıl neden?
Neden normal? Neden mutlu değilsiniz?
Yani yaşam şartları, stres, oyalan dünya. O yüzden.
Mutluluk nedir peki sizin için?
Mutluluk nedir benim için iyi bir soru.
Ne olsa çok mutlu olurdunuz.
Ne olsa söyleyemiyorum işte onlara. <laughs> Söylesek iyi olur.
Ne gibi bir şey?
Yani söyleyemiyorum, konuşmadım. Onları kapatalım. Anladınız.
Mutluluk nedir sizin için?
Ben heyecanlandım da şaşırdım.
Peki mutlu musunuz?
Mutluyum bilmiyorum ki ya.
Mutlu musunuz?
Çok.
Mutluluk nedir sizin için?
Bizim için mutluluk nedir?
Nedir?
Hayatı yaşamak. Seviyoruz birbirimizi. Teşekkür ederim.
Yani mutluyum ya. Çok şükür. Her şeyimiz var.
Mutluluk nedir sizin için?
Ya istediğim bir şeye ulaşabilmek, istediğim bir şeyi yapabilmek, yürüyebilmek en azından.
Şu an istediğiniz her şeye ulaşabildiğinizi düşünüyor musunuz?
Ya çok uçmamak kaydıyla ulaşıyorsun ya. Çok uç hayallerin yoksa en azından sağlıklı olmak bile mutluluk.
Çok şükür kızım. Kendimizi dolandırıyor ya. Onu buna şükürler olsun.
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk, sağlık, sıhhat kızım. O mutluluk.
Çok şükür mutluyum.
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk nedir? Düzenli bir şekilde yaşamak.
Düzenli bir şekilde yaşayabildiğinizi düşünüyor musunuz?
Yani yaşamaya çalışıyorum.
Mutluyuz.
Mutluluk nedir sizin için?
Her şey.
Evet.
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk nedir? İnsan dünyayı çok fazla başına, aklına takmamasıdır. Öyle yani.
Mutluyuz.
Mutluluk nedir sizin için?
Nasıl yani?
Yiyeceksin, içeceksin, giyeceksin. Ne sağlıklı, sıhhatli olacak. Biz gayrı kocadık. Vallahi hiçbir sağlığımız, sıhhatimiz yerinde değil. Kendimize bakamıyoruz. İhtiyarık, 65 aylığı alıyorum kızım. Bir şey yaramıyor. Vallahi bak, vakıfa geldim yazılmaya. Onlar da bana yazmadılar.
Ne olsa çok mutlu olurdunuz.
Paramız olsa, yiyeceğimiz, içeceğimiz olsa vallahi memnun oluruz, mutlu oluruz.
Değilim.
Neden?
<laughs> Hayat şartları yüzünden.
Ne olsa çok mutlu olurdunuz.
Ne olursa çok mutlu. Mesleğimi yapsam çok mutlu olurdum.
Mesleğiniz?
Öğretmen.
Peki mutluluk nedir sizin için?
Nasıl tanımlayabilirim bilmiyorum ama böyle gençleşmek ya, ruhunun hep dinç kalması bence mutluluk.
İnsanın ruhu nasıl dinç kalır?
İnsanın ruhu sevdiği şeyleri yaparak, çevresinde sevdiği insanları bulundurarak, stresten uzak, herkesten uzak, <laughs> erkeklerden uzak.
Mümkün mü?
<laughs> Mümkün değil tabii ki de.
Tabii ki.
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk değişiyor ya.
Bir tanım alalım.
Sevincine göre değişiyor. Mutluluk yaşadığın duyguya göre değişiyor. O anki sevincine göre değişiyor mutluluk.
Peki ne olsa çok daha mutlu olurdunuz?
Vallahi ne olsa daha çok mutlu. Şu anda zaten mutlu bir zamandayız. Ramazan'ın içerisindeyiz, bereketin içerisindeyiz, feyzin içerisindeyiz. Keşke böyle şeyler her zaman olsa. Her zaman böyle devam etse beni daha mutlu ederdi yani.
Hayır. <laughs>
Neden?
Mutlu değil.
Ne olsa mutlu olurdunuz?
Valla ne olsa mutlu olurdum. Mutlu olmam, yine aynı devam ederim yani.
Hiçbir şartta mutlu olmaz mısınız?
Maalesef bu şartlar altında hayır.
Mutluluk nedir sizin için?
Yani aile diyeyim. Aile yani.
Ailenizle mi problem var?
Yani
Düzeldi diyelim, yine mutlu olmaz mısınız?
belki.
Musunuz?
Evet.
Mutluluk nedir sizin için?
Bizim çok hayati bir şekilde sana söylüyorum. Mutluluk bir düzen var. Hayatta bir insan mutlu olsun daha iyi geçiyor, genç kalıyor. İşte çocuklar karşıda daha mutluluk hissediyor. İşte benim fikrim de insan her zaman mutlu olsun.
Ne olsa daha mutlu olurdunuz, daha çok mutlu olurdunuz.
Bizim en çok mutlu zaman bizim ülkemiz. Ülkemiz olsaydı daha mutluyuz. Annem, babam, ailemiz onun yanında.
Mutlu musunuz?
Hiç değilim.
Neden? Mutlu musunuz?
Vallahi değilim çünkü hayat çok fena pahalı. Ya bu böyle gitmeyecek. Yani
Mutluluk nedir sizin için?
ben hiçbir zaman mutlu olmadım ki. Vallahi bilmiyorum yani. Cevap veremem.
Şu an ne olsa çok mutlu olurdunuz.
Güzel bir şey isterdim yani. Şehir isterim. Yani insanların dürüstlüğünü isterim. Yani çok şey,
Bu konuda eksik miyiz?
evet. Evet, insanlar insanlıktan çıkmış. Benim zamanım biraz iyiydi ama şimdi.
Mutlu musunuz?
Hangi konuda?
Genel olarak mutlu musunuz?
Valla duruma göre değişiyor.
Mutluluk nedir sizin için peki?
Ya mutluluk deyince şimdi huzur olursa, geçim sıkıntın olmazsa, ailenden iyi olursan mutlusundur. Ama geçim sıkıntınız varsa başta bence arkası bayağı bir karışık
Sizde sağlanıyor mu bu kriterler?
haliyle.
Şu an ne olsa çok mutlu olurdunuz?
Şu an ekonomi düzgün olursa daha mutlu olurduk. Her şey ekonomiye bağlı.
Elhamdülillah, çok şükür.
Mutluluk nedir sizin için?
Ne hayatım, yaşamım iyiyse mutluyum.
Şu an ne olsa daha çok mutlu olurdunuz peki?
Paran daha çok olsa, sağlıklı olacağım önce mutlu olmak için.
Orta.
Neden orta?
Yani hayat şartları
Şu an ne olsa daha çok mutlu olurdunuz?
ne olsa. Yani şu anda biz bekarız yani. Bir eş olsa daha iyi olur tabii. Mutlu oluruz.
Peki mutluluk nedir sizin için?
<laughs> Mutluluk, yaşam, her şey işte mutluluktur.
Eksik mi?
Eksik.
Mutlu musunuz?
Bugün mutluyuz ama her gün olmuyor. Sağ ol.
Evet.
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk kuzum ne demek yani mutluluk? Hayatta yani yaptığın şeylerden mutlu olmak.
Çok mutlu musunuz?
Evet.
Peki şu an ne olsa çok daha mutlu olurdunuz?
Ne olsa mı daha çok mutlu olurduk? Hayat biraz yani pahalı. Pahalılık olmasa daha iyi olur kuzum. Daha mutlu oluruz.
Şükürler olsun.
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk, sevgi, saygı. Hani bence bu şekilde geliyordur. Nasıl diyeyim? Küçüğün büyüğün bilmesi birbirini. Evde annenin babanın sevgisini, saygısını ne bileyim hissetmek. Her aklıma bir şey gelmiyor şu anda.
Bunlar tam mı hayatınızda?
Şükürler olsun. O kadar olmasa da tam.
Peki şu an ne olsa çok daha mutlu olurdunuz?
Şu anda ne olsa savaş bitse mutlu olurdum. Şu bir de ekonomi olarak biraz düzelse, şu insanlarımız nasıl diyeyim 3 liralık şeyi fırsat bilerek 5 liraya satmaları beni çok üzüyor. Yani bunların inmesini isterdim, düşmesini isterdim. Müslüman bir ülkesi olarak faizcilik ve fırsatçılık diyeyim. Bunları olmaması gereken bir şey Müslüman ülkesinde. Olmasa bunları sevinirdim.
Ne bakımdan?
Genel olarak her anlamda hayattan keyif alıyor musunuz? Mutlu musunuz?
Hiç de almıyor.
Yok ya.
Neden?
Görüyor musun? Durumu görüyor musun?
Pahalılık var.
Durumu görüyor. Bilmiyor musun? Açıksız geziyor.
Paramızın değeri yok. Hiç de mutlu değilik.
Peki mutluluk nedir sizin için?
Nedir? Mutluluk nedir? Paran olursa mutlu olun.
Paran yoksa yine.
He.
Samanlık.
Şu an ne olsa çok mutlu olurdunuz.
Ekonomik düzgün olursa mutlu olun. Ekonomik düzgün olmayınca nasıl mutlu olacaksın?
Sağlığın yerinde olursa, paran olursa mutlu olunur.
Allah'a çok şükür.
Mutluluk nedir sizin için?
Sıhhat, huzur,
Bunu mutluluk.
Bunların hepsi tam mı hayatınızda?
Tam olmasa da idare ediyor.
Şu an ne olsa çok mutlu olurdunuz.
Şu an memleketimizde huzur, kendimde sağlık, dünyada huzur.
Sahip versin, mutlu olur.
Herkese Allah sağlık, sıhhat, huzur versin. Odur mutluluk benim için.
Çok mutluyuz efendim. Ramazan geldiği için çok mutluyuz ama her şey pahalı. Her şey, her şey. Doğru mu?
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk ibadet demektir. Sevgi, saygı, kardeşliğe ilk adım demektir. İbadettir mutluluk. Mutluluğu yaşayabilense, Müslüman ise mutluluğu asla erteleyemez yani. Bu kadar efendim. Hayırlı günler.
Mutluyum çok şükür.
Mutluluk nedir sizin için?
Benim için mutluluk huzurdur. Evinde, ailende güzel bir şeydir.
Bunların hepsi tam mı sizin için?
Allah'a hamdolsun, şükürler olsun tam.
Şu an ne olsa çok daha mutlu olurdunuz.
Ne gibi mesela, ülke için mi benim şahsım?
Her şey olabilir, her şey olabilir.
Ülke için güzel bir yönetim, her şeyiyle birlikte. Bu yönetim de fena değil ama daha da güzelini istiyoruz. İnşallah daha güzeli çıkar.
Siz mutlu musunuz?
Çok şükür mutluyuz şimdilik.
Mutluluğun tanımını yapar mısınız?
Ya ne tanımlı, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, ailemizle güzelce geçiniyorsak, güzelce iyi biçiyorsak daha başka ne olacak işte. Çok bazı yerlere gidiyorsak.
Şu an ne olsa çok daha mutlu olurdunuz.
Vallahi daha arkadaşın dediği gibi işte yönetim işte ne olsa bilmiyorum işte, ne anlatayım daha ne olacağını işte. Güzel işlerin olmasını diliyorum işte.
Konu?
Genel olarak mutlu musunuz?
Şahsıma mutluyum ama ortamdan değil.
Ne olsa daha mutlu olurdunuz.
<laughs> Bende kalsın.
Mutluluk nedir peki?
Kişiye bağlı.
Bizim bu böyle ortamda mutluluk ne güzel ya. Mutluluğun hiç alakası yok.
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk, düzgün yaşam, tatilini yapmak, iyi geçinmek, iyi yerlere gezmek, tozmak. Sabahına kalktığında ne yapacağım, bugün ne olacak diye başıma bir şey olay gelmemesi için ailenle huzurlu bir yere gidebilmek, oturmak. Budur mutluluk benim için. Önce sağlık olması lazım. Onun için de mutlu değilim pek yani.
Şu an ne olsa çok daha mutlu olurdunuz.
Ekonomik durum çok iyi olsa mutlu olurdum. Ekonomik durum iyi olduktan sonra zaten her şey mutlu oldu, kendinden gelir.
Çok şükür.
Mutluluk nedir sizin için?
Huzur
Huzurunuz var mı?
var.
Peki şu an ne olsa çok daha mutlu olurdunuz.
Hiçbir şey olmak istemem.
Değilim.
Neden?
İşte. Ne?
Ne olsa çok daha mutlu olurdun.
Araba motor kilitledi. Sanayiye gidiyorum. Vallahi.
Mutluluk nedir peki senin için?
Mutluluk arabayla gezmektir. Arabayla yanlamaktır, gezmektir. Araba motor kilitledi. Sanayiye gidiyorum.
Tabii.
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk demek Aile durumun iyi olursa, çoluğun çocuğun iyi olursa, itaatli olursa mutlu olun. Paran olursa.
Hepsi tam mı hayatınızda?
Tabii var tabii.
Ne olsa, şu an ne olsa çok daha mutlu olurdunuz.
Ne olsa 30 yaşındaysa mutlu olurdum. Hayır.
Neden?
Bilmiyorum.
Ne üzerine?
Genel olarak mutlu musunuz?
Elimden geldiği de mutlu oluyorum. Ne yapayım?
Mutluluk nedir sizin için?
Cevap yok.
Mutluluk, hanımınla, eşinle iyi yaşadığın mutluluktur odur.
Cevap yok.
Şu an
Ananla, babanla, eşinle, dostunla gönül alacaksın, armağan alacaksın. Fakirse yardım edeceksin. Bir şey ihtiyacı varsa karşılayacaksın. Mutluluk budur benim için.
siz mutlu musunuz?
Çok mutluyum. Eşimle, çocuklarımla, ablam, benim 4 tane, 3 tane gelinim var. Bak 3 tane gelinim var. İşi gücü rast gelsin. Yerine göre arkadaşım. Yerine göre babayım. Yerine göre de kardeşim ben. Ha bilir. Bilir vallahi öyle şey yok.
Peki şu an ne olsa çok daha mutlu olurdunuz?
Huzur. Bence huzur. Para, pul, mülk hepsi yalan.
İnsanın kafası dinç olunca her şey yerinde daha güzel olur. En huzurun başı nedir? Sevinçtir. Sen ailenle, çoluğuna, çocuğuna mutlu, huzurlu yaşadığın zaman senden iyisi yoktur. Ben mutluyum çok şükür.
Abla burada bir de selam gönderebilir miyim? Sayın savcım, Mersin savcısı, sana saygılarımı sunuyorum. Ben bu videoyu sana göndereceğim. Bak sen de gönder.
İnşallah.
Savcıya, savcı biliyor musun?
Biliyorum savcı.
Katır, katır.
Tamam. Teşekkür.
Katır kim? İnsan. İnsan kim?
Şimdi Ramazan ayımızın sonuna geldik. Çok sevinçle karşıladık. Hüzünle uğurlayacağız.
Yalan söyledin Orhan. Orhan yalan söyledi.
Neden yalan?
Önümüzdeki 25 ayın 25'inde Kadir Gecemiz. Bu eğer
Orhan yalan söyledi.
röportaja bir daha denk gelmezsek Nevşehir halkımızın bütün Kadir Gecesi'ni buradan mübarek olsun kutluyorum. Allah hayırlara vesile tekrar nasip etsin. Sağlıklı sıhhatli ailemizine, çoluğumuza, çocuğumuza tekrar nasip eylesin.
Orhan yalan söyledin yine sen. Bak öyle gel.
Biz teşekkür ediyorum.
Sabotaj.
Size de iyi yayınlar. Hadi Allah'a emanet olun.
Abla. Vallahi sizi gördük.
Hayırlı bayramlar size.
Dedik ki gene geliyorlar bir daha konuşalım Orhan dedim, öyle konuştuk.
Tabii oğlum yanımda olunca mutluyum.
Şu an ne olsa çok daha mutlu olurdunuz.
Hangi konuda?
Her konuda her şey olabilir. Mutluluk nedir sizin için?
Savaş biterse daha mutlu olurum.
Mutluyum. Başka bir şey istiyor musun sor.
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk mu?
Her zaman mutluyuz. Niye? Tayyip giderse ölür bu, ölür.
Bir adamın yüzü gülüyorsa, heyecan varsa, gözünde ateş varsa o adam mutlu demektir.
Hiç.
Adamın gözleri sönükse.
Tayyip bu yok olsun, Tayyip yok olsun, Türkiye bitti. Bilene, bilene.
Biz hayata küsmedik elhamdülillah, hamdolsun.
İyi.
Arabamız geldi.
Geç.
Hayırlı işler.
Hadi.
Sahibimize sahip çıkalım, boş ver yürü.
Tamam.
Şükür hamdolsun. Hastalık iyi olursa biz de mutlu oluruz.
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk yani dönüş olmasın, çekiş olmasın, savaş olmasın. Türkiye ondan sonra bir kafa tiğnesin. Çoluğu çocuğu milleti görüyor, üzülüyor. Yani canlar dayanmıyor, kırılıyor, dökülüyor. Ağaç susuz bu memleket. Allah yardımcılar olsun Muhammed ümmetinin. Ne diyeyim kızım?
Şu an ne olsa çok daha mutlu olurdunuz.
Şu anda savaş ortadan kalksa ondan sonra bir huzur yaşamak isterik yani.
Mutluluk nedir? Önce sağlık önemli.
Ne olsa çok daha mutlu olurdunuz.
Sağlık olsa mutlu olurdum kuzum.
Mutlu musunuz?
Buyur.
Mutlu musunuz?
Mutluyum kızım.
Mutluluk nedir sizin için?
Karşılıklı sevgi. Birbirine itaat etmek. Anlayış göstermek. Başka ne olur kızım?
Bunlar tam mı hayatınızda?
Benim tam.
Peki şu an ne olsa çok daha mutlu olurdunuz.
Ben şimdi şu anda yalan dünyanın cennetini yaşıyorum. Çok da mutluyum. Eskiden yokluk vardı, kıtlık vardı, çalışma vardı. Şimdi rahatız kızım, her şeyden yana mutluyuz.
Mutluyuz Allah'a şükür, iyi. Memnunuz.
Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk, huzurlu, rahat, güvenli. Yani devletimiz güvenli olduğu müddetçe, halkımız güvende olduğu için mutluyuz yani.
Şu an ne olsa çok daha mutlu olurdunuz.
Çok da yani isteyeceğim fazla bir mutluluk yok yani. 60 yaşını geçmişiz. Yani bir şeyler atlatmışız, yaşadık. Hani güzel yani, Türkiye'miz şu an çok güzel yani, bilmiyorum. Dış ülkelere bakarak da çok güzel.
Mutluluk ne bir kişidir, ne bir mekandır. Anı bile değildir, sadece bir andır.
Damla Pastanesi Söz Sizde programını sundu.
Audio Jungle. Audio Jungle.